Kefal almadım ben sana para aldım ya.
Abi değil Ali abi yazdım balığı ya. Yanımda adam.
Bunu diyor ya.
Olur mu abi yaz dedi adam ben yazdım balığı abi.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Sana söylüyorum Ali abi yazdım diye ya.
Abi bak ya, yavaş bağırıyorsunuz ondan oluyor.
Evet bir kilo melekop satıyorum bak arkadaşlar. Buraya 150.
Yaz.
İki yerde.
160.
60, 200, 10, 250, 60, 300, 10, 310 yaz şimdi oraya.
10. 60. 10. Biraz bağırın ya.
Kimde hocam?
Bağırın abi.
Evet 1 kilo 250 gram mercan arkadaşlar. Bak 1 kilo 250 gram fangiri. Mercan karışık.
Balık temizleniyor böyle.
Evet bu balığa olduğu gibi 500.
Yaz.
510 50 60 600 10 650
550. 600. 650.
60.
60 660 700
700.
710.
10 710 yaz oraya 710.
Aa gitti bile.
Nereye 710?
Ya burada bak.
Orada abi.
Al abi. Bağırın abi. Evet. Bu üçü birden değil mi?
710 alıyorsun abi 710. Evet 700 gram silerik. 3 tane 700 gram arkadaşlar balık bak. 3 tane 700 gram.
Ağırda takılmış.
Var mı sıkıntı balıkta hocam? Sıkıntı varsa söyle balıkta.
Abi kana şeyine baksana Maram karnını açın. Şeyini aç. Aç.
Bu sağlam, bunlar boş.
Ayır onu da şöyle. Ayır. Ayır. Bu iki taneyi satıyorum bak. Bu iki tane bir yüzlük. 100. Evet onu satıyorum tek. Oraya da bir yüzlük. Geldi. Yaz bunu da buraya.
At abi içine. Evet abi.
Yazıyorum değil mi? Not alıyorum.
Evet evet.
Şey bunu göster bak şey.
Önce dil satacak, önce dili satacak.
Ha dili mi sadece?
Evet bir kilo 100 gram değil. Yukarıda bak bir kilo 100 gram arkadaşlar o balık.
Bak burası bak.
Var mı taneler içinde? Şöyle bir aç bakayım bir göreyim az önce. Taneleri var mı şimdi?
Bir saniye.
Evet o balığı satıyorum. O balığa 500.
50.
550. 550. 60. 600. 600. Yaz buraya 600.
Al Ceylan abi.
Evet burada çatal kuyruklar vardı böyle bir 900 gram. Burayı satalım 900 gram burası arkadaşlar. Bu balığa 150.
Yaz.
Geldi 150.
160, 70, 210,
200. 210. 50.
60.
60. 300. 300.
Ayrım yok.
Yaz buraya Ali abi.
Al bize.
Hala bir de mi?
Evet evet.
Evet iki tane böyle.
Hayır al bunları ayrı. Hayır al şunları.
Evet iki tane akya arkadaşlar. 800 gram iki tane akya satıyoruz bak. 800 gram. Bu balığa 250. Geldi 250.
60.
60. 300.
10.
10 iki yerde. 20. 50. 350 60.
400.
400. 400. Yaz buraya Ali abi.
Al al abi. Evet burası.
Evet böyle bir karışık var. Kaya levreği, melanur, sargos, karagöz. 1 kilo 200 gram. Bu balık 1 kilo 200 gram arkadaşlar. Bu balığa olduğu gibi 200.
Yaz.
İki yerde, üç yerde 10, 50,
250.
300.
300, 300, 10, 50,
50.
60.
60, 400, 400, 10, 410, yaz karşıya 410.
400.
Al abi. İbrahim abi buradan al. Evet Sarpa.
Evet 3 tane sarpa 1 kilo arkadaşlar. Buraya 150. 150 geldi. 150. Yaz buraya 150.
Alem senin mi?
Evet.
Allah belanı.
Oğlum 20 30 tane misafir var manyak.
Buna mı düştün Allah hadi.
Evet 1 kilo 100 gram sarpa. 1 kilo 100 gram.
Aman iyi.
Buraya da 150. 150 geldi.
60.
60.
80.
200. 200. Yaz buraya 200.
Alem senin mi?
Ver ya al şuraya işte.
Evet yukarıdaki balık 1 kilo 150.
Levrek mi var? Levrek canlı ver. Sen de mi? 200 sen de sen al. 200 oradaymış. Bana yazma.
Hocam 200 al.
200 orada mı?
Evet burada.
Evet 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Buraya da 150. Geldi 150 60. 160. Yaz karşıya 160.
Evet kimin bu?
Gel bakayım. Bu tarafa, bu tarafa.
Abi burayı gödü ya.
Bu da ne 160?
Amca ben seni duymadım bile amca. Amca duymadım bile.
Biraz bağır ya.
Fazla bir bak.
Bekle baba geldi sıra geldi hemen geldi. Sat.
Bak burayı satıyorum 3 tane 1 kilo. Buraya da 150.
Yaz abi.
Bak.
İki yerde.
Abi bak 160 diyor.
60. 160. Ne? 170. 170 yaz.
Benim ses çıkmıyor sonunda gömüyoruz ya. Yapacak bir şey yok.
Evet bu sarpalar var. 5 tane 1 kilo beyler. Buraya 120. Geldi 120. 50. 150. Yaz karşıya 150.
Gel buradan al. Bak buradan alacak.
Hocam 150.
İbrahim abi gel buraya. Bak yanımda gel. Evet bak burası bu fazla galiba.
Evet arkadaşlar bu balık da 1 kilo abi balık. 1 kilo. Bu da 1 kilo.
Allah Allah.
Bu balığa da 120. Geldi 120. Yaz, yaz bir tane buraya.
Balık çok ya. Yeter hepimize.
Al abi.
Hepsi toplu sen yanında değil mi?
Evet bu balık da bir kilo arkadaşlar. Buraya da 120.
130.
130. 130. Yaz 130. Onlar yeni bak yukarıdakiler. Yukarıdakiler yeni. 3 tane bir kilo 100 gram yukarıdakiler. Çek bakayım Mami.
Al hadi. Bu kimin? Evet bak üç tane.
3 tane bir kilo 100 gram bak yukarıdakiler. Oraya 180.
180.
Geldi 180. 180 yaz.
Nerede 180?
Bak burada.
Evet altındaki de bir kilo 100 gram 3 tane.
Var.
Oraya da 180. Geldi 180. Yaz onu da Ali abi.
Al al abi.
Evet altında 3 tane bir kilo arkadaşlar. Oraya da 170. 170. Yaz onu da buraya 170.
Ulan 30 tane misafir var diyor sana.
Aman ey.
O ne ya?
30 tane mi? Ama maşallah. Ona geldik.
Evet 4 tane bir kilo 100 gram arkadaşlar. Tıraşı bırakalım bak beyler. Muhabbeti bırakalım balık satalım arkadaşlar.
Ufak onlar onlar.
Ulan Ali abi.
Abi bırakın muhabbeti balık satalım daha.
Hızımı alamadım bak dolduruyor hadi.
Allah aşkına ya. 1 kilo 100 gram 4 tane buraya 160.
Yaz.
Geldi 160. Yaz.
Satmadan dolduruyor valla. Hızımı alamadım.
Evet altındaki bir kilo 4 tane bir kilo. Buraya da 150.
Yaz.
150 altına.
Yaz yaz doldur doldur. Ali abi yaz.
Yukarıdaki balık 1 kilo 100 gram. Oraya da 150.
Yaz.
150 altına.
Al abi.
Altındaki balık bir kilo. Çek bakayım balıkları göster. Oraya 130.
Yaz.
130 altına.
Ali abi alıyor bunlar.
Haydi.
Ver ver mami ver mami.
Ver, ver, bir dakika ya poşet yapmayalım adam.
Ya ver mami balığı ver.
Ya abi.
Altındaki balık bir kilo arkadaşlar. Oraya da 130. 130 yaz onun altına.
Ya poşet gidiyor adamın. Şey yapmayın yani.
Ya bir tane poşetle mi iş yapıyorsun Muharrem?
Evet bu balık da bir kilo arkadaşlar. Buraya da 130.
140.
140. 140 yaz bir tane karşıya 140.
Al abi kimin o?
Evet son tarif arkadaşlar. Bu da bir kilo. Buraya da 130. 130. Yaz onun da altına.
Anamın sülalesi geldi. Bunu yesinler. Bunu yesinler. Bunu yesinler ya Allah Allah. Babamın yerine hepsini alırım.
Düştüler ya.
Barbunlar ne almak? Ben babamın sülalesi yerine alırım.
Evet yukarıda bir kilo iki göster gopesleri. Bir kilo 250 gram gopes. Bir kilo 250 gram. Buraya 150.
Bunları yesinler.
Oraya 150 var mı isteyen? Geldi 150. Yaz. Evet.
Al abi kimin bu?
Altında bir iki kilo karışık var. Bak altındaki bir iki kilo karışık.
O o mami o o o.
Evet o balık. 2 kilo. Oraya mercan var içinde, gopez var, hepsi var içinde ya. Oraya olduğu gibi 150, 2 kilo. 2 kilo 150 var mı isteyen? Yaz buraya 150. Bana niye koyuyorsun?
Dedim yesin ver bunu.
Reis İban'a yazacak.
Ben kendim barbun ya ben.
İban, İban yaz.
Bak orada var bir kasa.
Evet onun yanında var bir tane 2 kilo bak. Yanındaki balığı satıyorum 2 kilo evet. O da 150.
Yaz.
Geldi 150. Yaz onu da oraya 150.
Hasan da dolduruversene şunu.
Bunu dolduracağım bunu. Bunu.
Bunu bunu.
Yanındaki manındaki.
Evet yukarıdaki de 1 kilo 400 gram bak o balık daha az. Oraya da bir yüzlük yukarıdakine. 1 kilo 400 gram.
Yaz.
Geldi. Yaz onu da oraya 100 lira.
Tamam. Allah bereket versin. Ya Allah bereket versin.
Bir pişirimlik oldu mu? Zeytinyağlı, odun ateşi.
İnce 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 ince.
Evet yukarıdaki var bak şunu satıyorum 2 kilo gene. Oraya 150. Yanındaki de 150. Yanındaki de 150.
Bu kimin? Bu kimin?
Yanındaki de 150. Hep ikişer kilo bunlar bak. Bu da 150. 2 kilo gene.
Kasaya?
Orası 3 kilo.
Kasaya ne diyor?
Kasa 3 kilo gopes. Oraya gopes değil mi hepsi onun?
Gopez.
Bu pes abi.
Oraya olduğu gibi 300. 3 kilo 300. 100 lira kilosu gopesin. Var mı isteyen? Yaz.
Doldur onu da.
Doldur halli böyle. İkiye böl. Evet geç başa geç. Geç başa. Evet.
Evet abi kafadan söyleyelim balıkları.
Şöyle bir tane kefal. Bir tane şöyle güzel kefal.
Ali abi kefaller var gel.
Hadi nerede?
Hayır.
Gel buraya gel.
Gelsene sarı kulak var bak. Şuna bak bak bak.
Allah Allah. Mami senin mi onlar lan?
Muhtarım muhtarım.
Evet.
Evet 900 gram.
Hadi dördünün fiyatı ne ya?
Bir dakika abi şimdi listeden bulayım ismini de.
Bir tanesi 900 gram bu kefalin en üstteki bir tanesi 800 gram. Ben alacağım yani. Muhtara, muhtara bakacaksın ya.
Tamam sayfa arka bir, bir arka gitmiş de ondan. Evet 900 gram kefal 180. 180 yaz Ali abi.
Evet bu.
800 gram 150. Geldi 60. 160. Yaz buraya 160. Altındaki balık 1 kilo arkadaşlar.
Dur onu alacaksınız bak.
Altındaki kefal 1 kilo. Oraya da 150. Geldi 150. 160. 160. 200. 210. 210 yaz buraya 210. Evet altındaki balık da iki tane bir kilo. Oraya da 180. 180 geldi. Yaz 180.
Bak bu balık da 1 kilo 300 gram. Buraya da 200.
Yaz.
Geldi 200. Yaz onu da 200.
Şimdi anın sülalesi.
At onu da buraya hepsini. Hepsini at buraya. At.
Reis anın sülalesi mi geliyor senin?
Al.
Ulan anamın sülalesi geliyor lan. Babamın kesi anamın sülalesi.
Evet şurada uskumrulu balık var bak.
Evet bak en güzel balık kaldı ya.
Uskumrulu balık var 1 kilo balık. Bu oraya.
Kimden? Yok abi değil.
Hangi doldurayım mı bir tane?
Ne lazımsın dur be ya.
Nazlı değilim abi ben ya. Tek tek de mi seni onlardan abi ne yapıyorsun ya?
Hüseyin abi 150 mi?
Ben Nazlı falan değilim.
Evet abi 150 mi? Hocam 150 mi alıyorsun?
Hangisini alıyorsun?
150 alıyorum 150.
Aldım mı? Yazdım bir tane 150 Göksel.
Yazdım.
Sen sen
Ha orada temizliyorlar.
Baba bugün rekoru kırdı.
Orada temizliyorlar.
Evet bayramda ya indirim yaptı.
Benim yüzümden değil, korumalarımla gelmişsin.
Senle uğraşacağım bak. O gün madar ettin beni.
Yok madar eder miyim seni baba ayıp ediyorsun ya.
Başka var mı isteyen?
Hocam bir tane IBAN vardı.
Bir tane daha yaz buraya.
Deniz.
Kime? Kime alıyorsun? Onda bir tane de 150. Alayım abi.
Bir dakika kardeşim. Hiçbir söz üstüne vereceğim sana. Evet başka isteyen var mı arkadaşlar taştan balık?
150 aldım ben.
Tamam al iki tane buradayım.
Usta.
Hepsi var içinde.
Abi 75 lira gelir kilosu mercan bile var içlerinde balık.
300 lira geçen yaz kilosu gidiyordu bu balon burada bayram günü. Bir bak eğer dolap fazla açılırsa. Hadi bugün biraz dolap fazla indirim yap. Bak yani. Bir bak ya bir şey olmaz ya.
Ulan sen neredesin?
Mesela içine almıyorsa atacaksın abi.
Abi isteyen yoksa kaldır bakalım.